Mesela şeyhi var, yahut hocası var, yahut kendi, bizzat kendi. Kendini zaten dünyanın en büyüğü olarak görüyor. Haşa, Allah'tan da daha büyük görüyor.
Haşa.
Haşa Allah'ı eleştiriyor zaten televizyona çıkıp.
Haşa, evet.
Yani Kur'an'ı eleştiriyor.
Evet. Evet.
Peygamberleri eleştiriyor.
Evet.
Alenen ve küstah ağzıyla, böyle o züppe ağzıyla bunu yapıyor.
Evet.
Ve gayet de normal görüyor bazı insanlar bunu. Hatta buna ilgili çok fazla kitap da var. Bir kısmına bunların mesela hakaretamiz sözler de diyorlar. Yani onu bile normal görüyorlar.
Evet.
Mesela kendi inancıyla kendisi alay ediyor. Takdir ediyorlar. Ya adamlar yerlere yatıyor, gülüyor.
Evet.
İslam'a, Kur'an'a yönelik göya o aptal kafasıyla, o sünepe kafasıyla, değil mi?
Evet. Evet.
Dine ve mukaddesate yönelik konuları eleştirerek ve onlara yönelik böyle küstah haşa bir üslup kullanarak karşı tarafa yağcılık yapıyor.
Evet.
Yalakalık yapıyor. Yani onları güldürmeyi kendisini sevildiğine yoruyor.
Evet.
Halbuki adamlar ondan pislikten nefret eder gibi nefret ediyor. Ondan haberi yok.
Evet.
Tiksindiklerinden haberi yok. Çok seviyorlar zannediyor şaklabanlık yapınca.
Nasıl bir şeyin içinde?
Yani soytarlık yapıp onları güldürünce yani onun onlara karşı muazzam bir muhabbeti olduğunu düşünüyor. Halbuki nefreti ve kini kat kat artar onun.
Evet, İnşallah.
Yani dinsiz olduğu halde, ateist olduğu halde daha da artar nefreti. Çünkü en aşağılık adam bile davasına ihanet eden adama karşı bir nefret duyar.
Evet.
Yani kalben nefret duyar. Hep böyle olmuştur.
Evet.
Geçmişte de böyle olmuştur.
Evet.
Yani çünkü der, bu kendi inancına böyle kahpece bir karakterden yaklaşıyorsa kim bilir bana ne yapar bu der.
Ne yapar? Tabii,
Evet.
Tabii.
tabii.
Onun için böyle kendini sempatik zanneden bu bazı ahmaklar dine çok büyük zarar vermeye çalışıyorlar kendi kafalarınca.
Hı hı.
Ama Allah'a şükür tabii biz var gücümüzle bunu engelliyoruz.
Maşallah.
Maşallah.
İnşallah. Bir de bunlardan çok medet umdular. Yani İslam'ın hakimiyetini engellerler belki.
Maşa olarak kullandılar tabii.
Hani Müslümanların şevkini, heyecanını belki kırarlar. Onlar ümitsizliğe sevk ederler. Darwinizme belki Müslümanları inandırırlar. Ve zaman içinde de sakince dinsiz bir İslamiyet geliştiririz.
Evet.
Kur'ansız bir İslamiyet, sünnetsiz bir İslamiyet geliştiririz düşüncesiyle ortaya çıktılar kendi kafalarınca.
Evet.
Yani dini içini tamamen boşaltılmış bir sosyal kurum haline getireceklerdi kendi kafalarınca.
Haşa. Evet, inşallah.
Ve bunu kısa sürede yapacaklarını düşünüyorlardı. Çünkü iddia edilen Ergenekon örgütünün dindarlar içinde de bayağı adamı vardı.
Evet.
Bayağı.
Evet.
Yurt dışında da bayağı adam vardı. Ama Hazreti Hızır boyunlarını kırdı, koparttı.
Maşallah.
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 Yani kırmaktan kalmadı, koparttı kafalarını.
Elhamdülillah.
Tabi beyinleri içine çöktü.
Oyunları bir anda bozuldu tabii.
Maşallah.
Ve daha da çökecek.
İnşallah.
İnşallah.
Boş yere debeleniyorlar, çırpınıyorlar. Çırpındıkça bu daha da gelişecek bir sistemdir. Ve görüyorlar zaten geliştiğini inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.